Merhaba arkadaşlar, Kısa ve Net Coğrafya kanalında 10. sınıflar için ders kitabındaki etkinlikleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde sayfa 25, 26 ve 27'de bulunan birinci ünitenin ölçme değerlendirme sorularını cevaplandıracağız. Konu anlatım videolarında da söylediğim gibi arkadaşlar, ölçme değerlendirme sorularında artık test sorularının payı giderek azalmakta. Onun yerine klasik, açık uçlu ve yorumlama sorularının payı giderek artmaktadır. Bu da bize konulara çalışırken, derslerimize çalışırken açık uçlu klasik sorulara cevap verebilecek şekilde ve soruları yorumlayabilecek şekilde çalışmamız gerektiğini gösteriyor diyorum ve soruları cevaplandırmaya geçiyoruz arkadaşlar. 25. sayfada bize 24 Mart 2021 tarihinde Ever Given gemisinin Süveyş Kanal'da mahsur kalmasıyla ilgili bir metin, ardından Süveyş Kanalı'nın konumunu gösteren bir harita ve Ever Given gemisinin bakınız kanalı kapatmasıyla ilgili bir görsel verilmiş. Bununla ilgili 4 tane soru sorulmuş. Birinci sorumuz, Süveyş Kanalı'nın kıtalara ve denizlere göre konumu nasıldır? Açıklayınız. Arkadaşlar, dünya haritasına baktığımızda Süveyş Kanalı'nın konumunu şu şekilde tarif edebiliriz. Afrika'nın kuzeydoğusunda, Afrika ve Asya'nın birleştiği bir alanda, Akdeniz ve Kızıldeniz'i bağlayan bir alanda, bağlayan bir konumda bulunmaktadır. Ayrıca Süveyş Kanalı'nın yönetimi Mısır ülkesinde bulunmaktadır. İkinci sorumuz, olayın yaşanmasına neden olan doğa olayları dikkate alındığında bölgenin coğrafi özellikleri hakkında neler söylenebilir? Olumsuz hava koşulları, şiddetli rüzgarlar, kum fırtınası görüş mesafesini düşürmüştür. Zaten dar olan kanalda sürüklenen gemi karaya oturmuştur ve 5 gün boyunca kanalda ulaşımı kapatmıştır. Bu söylediklerimden yola çıkarak bölgede çöl iklim koşullarının hüküm sürdüğünü, zaman zaman şiddetli rüzgarların ve kum fırtınalarının yaşandığını söyleyebiliriz. Soru 3. Süveyş Kanalı'nın kaza nedeniyle kapalı kalmasının bölgesel ve küresel etkileri neler olabilir? Ever Given gemisinin karaya oturması nedeniyle kanal, Süveyş Kanalı 5 gün boyunca kapalı kalmıştır. Buradan geçmesi gereken yüzlerce gemi geçememiş, gerek Kızıldeniz içerisinde gerekse Basra Körfezi içerisinde beklemek zorunda kalmıştır. Bu da bölgesel ve küresel çapta etkiler meydana getirmiştir. Arkadaşlar, küresel ticaretin %12'si bu kanaldan sağlanmaktadır. Uzak Doğu ülkelerinden, özellikle Çin ve Japonya çevrelerinden kalkıp Avrupa'ya geçmek isteyen gemiler Ulaşım sağlayamamış, 5 gün boyunca mahsur kalmıştır ve ürünlerin fiyatlarında yükselmeler meydana gelmiştir. Petrol ve LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz taşıyan gemiler de ulaşım sağlayamamış. Dünya üzerinde petrol fiyatlarında yükselmeler meydana gelmiştir. Sadece Ever Given gemisinde bile 18 binden fazla konteyner bulunmaktaydı arkadaşlar. Diğer gemileri de düşündüğümüzde dünya ticaretine büyük bir darbe indirdiğini söyleyebiliriz. Dünya genelinde 10 milyar dolarlık kayıplar yaşanmıştır. Ayrıca yük taşıyan şirketlerle yükü taşıtan şirketler arasında onlarca yıl sürecek hukuki sorunlar doğmuştur. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuza. Yaşanan olay sonucunda ham petrol ve LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz sevkiyatında aksaklıklar yaşanmasının ekonomik, sosyal ve politik etkileri neler olmuştur? Aslında az önceki soruyla paralel benzer bir soru arkadaşlar. Kanalın kapanmasıyla petrol ve LNG gemileri Kızıldeniz'de ve Basra Körfezi'nde mahsur kalmıştır. Dolayısıyla dünya genelinde bu ürünlerin, petrole dayalı ürünlerin fiyatları yükselmiştir. Ulaşım şirketleri yani geminin sahibi olan şirketler, kanal yönetimi ve ürün taşıtan şirketler arasında hukuki sorunlar doğmuş, ülkeler arasında politik gerilimler yaşanmıştır. Geçiyoruz arkadaşlar 26. sayfaya. 26. sayfada Aral Gölü'nde yaşanan çevre felaketiyle ilgili görseller verilmiş. Bu görsellerde gölün giderek çekildiğini, suların azaldığını görmekteyiz arkadaşlar. Bununla ilgili bize 4 tane soru yöneltilmiş. Birinci sorumuz, uydu görüntülerindeki değişim dikkate alındığında Aral Gölü'nde nasıl bir çevre sorunu yaşandığı söylenebilir. Aral Gölü'nde yaşanan çevre felaketini kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. Göl kurumuş, biyoçeşitlilik olumsuz etkilenmiştir. Gölün tabanı çöl haline gelmiştir. Aral kum çölü de diyebiliriz buraya. Gölün tabanındaki tuz ve kum rüzgarlarla çevreye yayılmıştır ve böylece gölün tabanında yaşanan erozyon çevredeki alanları da etkilemiştir.
İkinci sorumuz. Aral Gölü'nde yaşanan sorundan doğrudan etkilenen ülkelerin hangileri olduğunu işaretleyiniz. Elbette ki göl çevresindeki ülkeler bu durumdan etkilenmiştir. Dünya haritasına baktığımızda yaşanan bu olumsuzluklardan en çok etkilenen iki ülkenin Kazakistan ve Özbekistan olduğunu söyleyebiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar 7. sorumuza. Aral Gölü'nde yaşanan sorunun ortaya çıkmasında etkili olan doğal ve beşeri faktörler neler olabilir? Açıklayınız. Demek ki arkadaşlar Aral Gölü'nün kurumasında hem doğal hem de beşeri faktörler etkili olmuştur. Doğal faktörlere baktığımızda yağışın azalması, şiddetli buharlaşma ve küresel ısınmayı söyleyebiliriz. Beşeri faktörler yani insan faaliyetleri de gölün kurumasına neden olmuştur. Peki nedir bunlar? Özellikle göl sularının çevredeki tarım alanlarını sulamak için kullanılması, yani tarlaları sulamak için gölden su çekilmiştir. Bir diğer neden ise arkadaşlar göle su taşıyan Seyhun ve Ceyhun nehrinin sularının özellikle pamuk ve pirinç tarımında kullanılması, göle su taşıyan bu nehirlerin sularının giderek azalmasıdır. Aral Gölü ile ilgili 8. sorumuz. Aral Gölü'nde yaşanan değişimin ekonomik, sosyal ve çevresel etkileri neler olabilir? Öncelikle ekonomik anlamda baktığımızda binlerce insan balıkçılık yaparak geçimini sağlamaktaydı. Artık balıkçılık bir geçim kaynağı olmaktan çıkmıştır. İnsanlar işini kaybetmiştir. Sosyal anlamda baktığımızda yaşanan toprak erozyonuyla birlikte tuz ve kum çeşitli hastalıklara ve bebek ölümlerine neden olmuştur ve bölgeden göçler yaşanmıştır. Sosyal olarak bunu da söyleyebiliriz. Çevresel anlamda baktığımızda olaya toprak erozyonu yaşanmıştır, hava kirliliği yaşanmıştır, göl ve çevresinde biyoçeşitlilik azalmıştır. Yani kuşlar, balıklar ve bitkiler bundan olumsuz etkilenmiştir. Sonuçta göl çöle dönüşmüş, çevresini olumsuz etkilemiştir.
Geçiyoruz arkadaşlar. Sayfa 27'de bize 2010 tarihinde Meksika Körfezi'nde bulunan bir petrol çıkartma platformunda yaşanan kaza ve bununla ilgili bazı görseller verilmiş. Bununla ilgili soruları cevaplandırmamız isteniyor. Arkadaşlar Deepwater Horizon'la ilgili film de çekilmişti. Belki o filmi de izlemiş olabilirsiniz. Bununla ilgili birinci sorumuz, petrol kuyusu felaketi yaşandığı yerdeki doğal ve beşeri ortamda ne tür etkiler ortaya çıkarmıştır? Denizin yaklaşık 1500 metre altında bulunan petrol kuyusu BP şirketinin vurdum duymazlığı, görmezden gelmesi ve ihmalleri sonucunda patlamıştır arkadaşlar. Kaza yaşanmıştır. Meksika körfezine tam 87 gün boyunca, yaklaşık 3 ay boyunca buradan petrol, ham petrol sızmıştır. Yaşanan bu felaket en büyük okyanus sızıntısı olarak kayıtlara geçmiştir arkadaşlar. Meksika körfezinde yaşanan bu kazadan sonra arkadaşlar doğal yaşam olumsuz etkilenmiş, 1 milyondan fazla kuş ölmüştür. Yine binlerce balık ölmüş, balıklar ve deniz ekosistemi, okyanus ekosistemi bundan zarar görmüştür. Gerek petrol şirketinde çalışan, gerekse çevrede yaşayan insanlarda zihinsel ve fiziksel hastalıklar ortaya çıkmıştır. Stres yaşandığı, petrol platformunda çalışan insanlardan ölen ve yaralananlar olmuştur. Atmosfere yüksek miktarda karbondioksit yayılmıştır. Piyasalarda petrol fiyatları yükselmiştir. Özellikle İngiltere ve ABD bundan etkilenmiştir diyebiliriz. Petrol kuyusu felaketinin doğal ve beşeri sonuçlarını bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz 10. sorumuza. Yaşanan bu felaketin kazadan etkilenen bölgedeki uzun vadeli ekonomik etkileri neler olabilir? Ekonomik etkileri özellikle İngiltere ve ABD bu durumdan olumsuz etkilenmiştir. Binlerce kişi doğrudan ya da dolaylı olarak işsiz kalmıştır, işini kaybetmiştir. Bu durum bölge ekonomisini uzun süre olumsuz etkilemiştir.
Arkadaşlar sayfa 25, 26 ve 27 için bunları yazmamız yeterli olacaktır. Videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.